Evet arkadaşlar, paylaşımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Biliyorum ki herkesin keyfi kaçık. Canınızı sıkmayın. Spot işlemlerde inşallah hepsini geri alacağız. Dünkü videomda bakın arkadaşlar. Bir önceki videoyu izleyin. Hususi tam kırılımda tweet atmıştım. Bakın burada bu kırılım geldiğinde hiç hoşuma gitmediğini ve düşüş beklentimi dile getirdim. Tabii ki kimse diyemez ki bu kadarlık bir düşüş kimse bekleyemezdi tabii ki, ama bir düşüşün olacağını, cüzdanlara dikkat edilmesi gerektiğini, pozisyonlara dikkat edilmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Ve o düşüş fazlasıyla gerçekleşti. Tabii ki çok derin bir düşüş oldu. Bu cümleyi de kurmuştum. Düşüş derinleşebilir diye. Ama bu kadarını ben de beklemiyordum. Kimse de diyemez bu kadarını biz tahmin etmiştik diye. Ama bir düşüş vardı. Neyse, önümüze bakacağız. Şimdi peki durum nedir? Bakın bir yeşil ana trend destek çizgimiz var. Bakın yeşil çizgimiz. Bu çok önceden çalıştı biliyorsunuz gelen. En son burada demiştik ki buradan tepki gelmeli. Şimdi bakın onun da altındayız. Yani bu çok iç açıcı değil. Peki ne yapmamız gerekiyor? Şimdi burada bu yeşil çizgiyi tekrar test edecektir. Dirence gidecektir Bitcoin diye düşünüyorum. Orası da yaklaşık 49.300-49.400 civarları. Yani 4 saatlik mumların artık bu yeşilin üstünde açması bize dönüş sinyalini gösterir. Yani bu bir iğne olarak kalır ve yeşil çizginin üstünde gelen kapanışlar Bitcoin'e bize dönüş sinyalini gösterir ve üst hedeflere doğru yol alırız. Önemli olan fiyat şu an Bitcoin'de arkadaşlar 49.400 civarları. Yani şu yeşil çizginin üzerine attığımız 4 saatlik ve günlük kapanışlar Bitcoin'e bize dönüş olduğunu gösterir. Buradan tekrar satış yiyebilir. Burada dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Tekrar iğneyi doldurmak isteyebilir. Yani stratejimiz şu olmalı. Bu yeşil çizginin üstünde mi kapatıyoruz mumları, altında mı kapatıyoruz? Tüm pozisyonlarımızı ona göre ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun şimdiden. Hep birlikte her şeyi düzelteceğiz inşallah. Herkese bol kazançlar diliyorum.